Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung C beş format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca telefonumuza format atmadan önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar. Telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşu ve home tuşuna, bu iki tuşa basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. C beş yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer iki tuşa basılı tutmaya devam ediyoruz. Format menüsü geldi arkadaşlar. Format menüsü geldiği anda ellerimizi tuşlardan bırakabiliriz. Bu menüde ses kısma tuşu yardımıyla Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Yes'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Samsung Galaxy C beş format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.